Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamlar, sevgiler, saygılar olsun bizden sizlere kucak dolusu. Kış geldi artık arkadaşlar. Havalar iyice soğudu. <clears throat> Ben bu güzelliğim dışarıdaydı. Koca yaz boyu ilkbaharda aldıydım dışarıya. Şimdi içeriye aldım geri. Geçen sene sizlerle beraber ekmiştik arkadaşlar bunu. Şöyle küçücük bir dalıdı. Hatta kışın tomurcuklandı, çiçeklendi. Tomurcuklarını görünce, çiçeklerini görünce çok mutlu olduydum. Bu sene daha bir ayrı mutlu etti ben arkadaşlar. Bakın şu coşkusuna. O kadar mı coşkulu olur. Yaz boyu dışarıda böyle saksının içini doldurdu. Yaprakları da çok gür, çok canlı, çok güzel. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Her tarafı tomurcuk, her tarafı tomurcuk kalanşomun. Çok seviyorum bunun böyle dolgunluğunu arkadaşlar. Yapraklarının gürlüğünü, çok güzel bir çiçek. Her renginden olsa keşke yerim olsa. Bu böyle yavru ağzı gibi, kırmızı gibi açıyor. Açtığı zaman da çekerim size inşallah devamını. Bir bakın arkadaşlar ne kadar güzel. Belki de açtığı zaman da bu videoyla birleştirip atarım. Sizlerle de paylaşırım. Beraber ektiğimiz çiçeğimizin son durumu bu arkadaşlar. Bir taraftan daha buralardan da böyle sürekli patlıyor. Onlarda da hep tomurcuk var. Bir de bu çiçek açtığı zaman bilenler bilir de ben ilk defa bu çiçekten edindim geçen sene. Çiçeğe baya baya uzun bir süre kalıyor üstünde. Hemen öyle dökmüyor ama kışın açıyor işte. Yazın açmıyor. Evet arkadaşlar bakın. Çok güzel oldu çiçeğim. Sizlerle de paylaşayım istedim. Şöyle içeriye de aldım camın önüne. Donmasın diye. Yapraklarının dolgunluğuna, yeşilliğine bakar mısınız? Çok güzel şöyle. Maşallah maşallah. Şöyle bakın bir arkadaşlar. Her tarafı tomurcuk dolu. Açtığı zaman da çekerim, sizlerle paylaşırım. Görürsünüz güzelliği. Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı kandiller. 3 aylarımız hayır mübarek olsun inşallah. Ben bu güzelliğimi dışarıya sulamaya çıkarttım arkadaşlar. Camın önünde duruyor. Şirin hayır. Şöyle suyunu verdim, içeriye alacağım da dedim bir videoyu çekeyim. Çiçeklenmemiş halinde çektiydim. Onu da başına koyacağım inşallah. Bizde çiçek çok arkadaşlar bak. Burada sümbülüm de açmış burada. Bakın.
Şöyle. Bu garibimin de yavruları kayboldu. 3 gün önce doğurduydu. Yavrularını arıyor feldir feldir. İsmail araştırdı, soruşturdu. Yok, ne olduysa bilmiyorum. Erkek köpekler mi yedi? Götürüp attılar mı? Belirsiz. Evet arkadaşlar, kalançom sizinle beraber ektiydim baharda. <clears throat> Muz kabuğu, yumurta kabuğu. Ondan sonra inek gübresi, normal toprak. Hepsini karıştırıp bir toprak yaptıydım. Ektiydim böyle. Coştu arkadaşlar, bakın. Şöyle sümbülümü de çekeyim biraz. Şöyle tepeden tırnağa kadar çiçek. Bu tek katlı arkadaşlar. Eski kalançolardan. Yenilerden değil. Yeniler katlı. Ama da çok güzel. Bakın şöyle çiçeklerine çıtı çıtı. Şöyle. Geçen sene sadece bir tanecik açtıydı. Bu sene her tarafı çiçek. Da hala da açmaya devam ediyor. Bakın şöyle yarısı açtı, yarısı tomurcuk hala. Şöyle muz kabuğu, yumurta kabuğu arkadaşlar çiçekleri çok güzel besliyor. Evet. Bir de dedim arkadaşlara da göstereyim çiçeğimi. Turuncu turuncu. Çok güzel oldu. Geçen sene de çok sevdiydim. Şöyle geçen sene sadece şöyle bir tanecik en ortasından açtıydı. Bu sene her tarafından açtı. Şirin çiçeğim de burada. Havalar da bayağı bir soğudu. Hep açsınız hep. Nasıl doyuracağım sizi bilmem. Evet arkadaşlar. Muz kabuğu, yumurta kabuğu, muz kabuklarını bir atmayın arkadaşlar çöpe. Bir kavanoza ya da 5 kiloluk bidona bir su koyup içine aldığınız, soyduğunuz muzların kabuklarını atın, atın, atın. Orada çürüsün. Çürüdükten sonra suyuyla sulayın. Kabuklarını da toprağına katın. Haşladığınız yumurtaların kabuklarını da ilaçlara birebir şifa arkadaşlar. Evet. Ah kızım ya. Ah kızım. Ah hayvanım ya. Ne oldu yavrusuna bilmem. Yavruların 6 tane yavrusu vardı. Hiçbirisi de yok. Gece kaybolmuş. Geceden beri ağlıyor. Çok fena. Kumrular da ötüyor. Kış günü sümbüllerimiz hep açtı arkadaşlar. Bakın şu ileride de var. Durun onları da bir göstereyim size şöyle kısacık.
Bakın arkadaşlar karanfillerime. Kış günü hep açıyorlar. Bu zebil de buraya yeni alıştı arkadaşlar. Bakıyorum buna da küçücük. Anne sütü almamış herhalde. Azıcık buraya geleli düzeldi. Sardunyama bakın arkadaşlar. Dışarıda. Bugün kaçı? Ocağın. Bugün kandil işte. Ha, ocağın kaçı tam bilmiyorum. Sardunyam böyle arkadaşlar. Bakın havalar yaz gibi gitti. Geçen sene donmadı. <coughs> Geçen sene donmadı. Burada durduydu. Bu sene gene donmadı inşallah. Bakın tomurcuğu bile var üstünde. Çiçeği var. Bu da bir güzeldi, bir güzeldi arkadaşlar. Kuruluğa aldıydım. Geçen gün tavuklar bu hale getirmişler. Yemiyorlardı ne zamandır. Bir dalmışlar. Anam bir baktım. Gazık koku kalmış çiçeğin. Bakın arkadaşlar karanfillerime. Nasıl açıyorlar böyle. Sardunya. Bakın sümbüller arkadaşlar. Yalancı bahara aldanıp açtı. Erikler bile çiçek açtı arkadaşlar. 2 gündür soğuk. Bir iştahlıları da bir görseydiniz. Bakın çiçeklere. Ya. Taşların içinde. Bakın şöyle. Hepsinin üstü çiçek. Evet. Çok güzellerdi de tavuklar o taraf çamur olunca buraya saldım. Tavukları salınca da bunlar böyle kötü oldular arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizde bahçedeki durumlar böyle. Kalançomun da son hali böyle. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.